Şimdi ne yapacağız o zaman?
Şu vekaleti bir an önce çıkarın. Biz de işlemlere başlayalım. Cadde üzerinde bir noter var.
Peki. Ee, bu arada siz nasılsınız? Yani eski eşiniz hala rahatsız ediyor mu?
Maalesef. Gece yarısı çalan telefonlar, hattın diğer ucundaki <laughs> sessizlik. Herkes sizin kadar kolay boşanamıyor. Bazı erkekler kaybetmeyi hazmedemiyorlar. Avukat olmak da her türlü beladan uzak durmak anlamına gelmiyor.
Bakın, eğer bir şeye ihtiyacınız olursa...
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben hallederim. Sorduğunuz için sağ olun.
Peki, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Allah Allah. Nereye koydu bunları Maho?
Ne arıyorsun sen dolapta?
Ya bu Maho hayvanı dün akşam çiğ köfte yapayım dedi. Arayam arayam yok. Hepsini yedi bitirdi diyoruz galiba.
Aa, bu saatte çiğ köfte olmaz. Dokun iyisiye biliysen.
Ya bir sıkım Esma, bir sıkım. O da yok anasını satayım.
Kendi de yok sabahtan beri ortalarda. Gene bir iş çeviriyor ama neyse.
Gel, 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 gel.
Gel, gel, gel,
Arda'nın meşhur çiğ köftesine gel, gel, gel.
Çekil, çekil.
Aa, ya ne yapıyorsun be? Islatmasana.
Abi kağıt al abi.
Abi sileyim
Al bakayım.
Beş lira mı? Sen altıdaki arabaya bak. Bahşiş vermeyeyim mi sen?
Verdik ya, daha ne verelim?
Buyur abi.
Öf.
Ha, şöyle.
Ver, ver.
Al abi.
Sağ ol delikanlı.
Sağ olun.
Dur. Bu da senin.
Sağ ol abi.
Ver. Yalnız öyle bahşişleri kırışacağız değil mi Memo Can?
Yok öyle.
Niye?
Her kazandığımız parayla Şirin'in borcunu ödeyeceğiz.
Vallahi yalnız bu çiğ köfte işinde güzel para varmış ha. Vallahi yani Ha böyle günde bin kişi gelse beş liradan.
Ma Maho? Maho!
Yanına da ayran koyarız. İki üç tane de sehpa. Ha böyle sandalye falan. Ha böyle yayılırız ya. Vallahi dükkan olur la.
Mehmetcan polis.
Memo polis.
Maho polis. Maho polis.
Polis ne?
Çabuk koşun.
Allah bismillah.
Dur bakalım nereye? Hop hop. Nereye gidiyorsun dur.
Durdum ağam, durdum.
Ne yapıyorsun sen burada?
Yanlış anladınız. Bir hayırlı iş için buradayım ben.
Arabayı bağlıyoruz. Sen de bizimle geliyorsun.
abi, Abi bak dur bir anlatayım abi.
Hadi, hadi.
Dur abi bir dur, dur, bir dur abim. Allah rızası için tamam.
Bırak.
Tamam. Te tezgah benimdir. Ama yani Bu kadar masraf etmişizdir, yazıktır, günahtır. Siz şimdi bunu alıp götüreceksiniz. Yani bunun başka bir yolu yok mudur abi?
Bilmem. Var mıdır başka bir yolu?
Vallahi yani olur. Yani mesela alın çiğ köfteyi götürün karakolda hep beraber yiyin. Afiyet olsun. Benim için yani mühim değil. Sen de bunu alırsın.
Rüşvet teklif ediyorsun öyle mi?
Sen beni görmemişsen ben seni görmemişim. Ee, öyle beni bırakırsın ben giderim. Anlaştık.
Anlaşmaz mıyız? Anlaştık anlaştık.
Ay Cetiye rahmet.
Karakolda konuşuruz bunları. Hadi yürü bakalım.
Dur baba sakin ol. Ne oldu Maho'ya?
Emniyete almışlar. Gene ne yediyse hayvan oğlu hayvan.
Tamam merak etme hallederiz. Ben Mehmetcan'ı görmeye gidiyorum.
Hiç zahmet etme. O da oradamış.
Ne? Mehmetcan da mı orada? Of Allah'ım bıktım ya. Vallahi billahi bıktım.
Vallahi üç gündür yoksun. Merak ettik Mehmetcan.
Vallahi ben de amirim, nasılsınız?
Memocan.
Siz niye geldiniz baba? Biz Nusret abimle çözecektik işi.
Hı.
Amirim, bana en çok ne kadar gözaltı verirsiniz?
Ek izinde yetmiş iki saat falan. Niye?
yetmiş iki saat. Üç gün hadi. Bir kafi. Behlesin de aklı başına gelsin. Yer oğlum.
Ağam, iti köpeği olayım. Ne yapıyorsun?
La Gundi, sen de atın ögüne konulacak akıl yok ha.
Maksat ağaya iş çıksın. Ula hayvan, sen ağanın kahyasısın. Biri görse seni dışarıda çalışırken ha, bir laf gelmez mi?
Ağam, mesela bildiği gibi değil. Memocan, anlat şunu, gözünün yağını anlat. Bak, dede beni kesecek.
Atomcan, ne oluyor?
Anlatacak bir şey var mı Mehmetcan?
Tamam, kabul. Benim fikrimdi. Ama hayırlı bir iş içindi vallahi.
Neymiş o hayırlı iş?
Ramazan amca zor durumdaymış. Elektrik faturasını ödeyememişler. Işıkları yanmıyor. Ya Şirin ders çalışamıyor. Ondan sonra öğretmenden haber işitiyor. Babamlar isteyeyim dedim, kabul etmedi. Biz de...
Anlaşıldı, anlaşıldı. Hakikaten hayırlı bir iş içinmiş. Bu sefer benden sana aferin Mehmetcan. Hem de yıldızlı aferin.
Bir aferin yok mu amirim? He?
Sana gelince Maho,
He.
görevli